Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşırı lezzetli yalancı tavuklu taco tarifi paylaşacağım. İlk öncelikle sebzeleri doğruyoruz. Burada üç adet soğan, iki adet kırmızı, iki adet de yeşil biber var. İlk öncelikle soğanı doğruyorum. üç adet orta boy soğan kullanıyorum ve ortadan ikiye bölüp ve uzun ince olacak şekilde doğruyorum. Çok ince olmasına gerek yok. Zaten hem ocakta hem de fırında pişeceği için sorun olmuyor. Sonrasında iki adet orta boy kırmızı biber kullanıyorum. Yine kırmızı biberi de uzun ince olacak şekilde doğruyorum. Çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yani bir kere yaptıktan sonra sürekli yapacağınız bir tarif olacak. iki adet de yeşil biber kullanıyorum orta boy. Yine onu da aynı şekilde uzun ince doğruyorum ve artık bütün sebzelerimiz hazır oluyor. Son olarak tavuğu doğruyorum. Böyle iki parça kemiksiz tavuk göğsü kullanıyorum. beş yüz gram kadar yeterli olacaktır. Tavuğu biraz daha küçük olacak şekilde doğruyorum. Kullanacağımız takolar minik olacağı için daha rahat oluyor. Tavuğu da doğradıktan sonra artık pişirmeye başlayabiliriz. Tavamı ocağa aldım. İçerisine şöyle üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Yağ ısındıktan sonra içerisine doğradığım tavukları ekliyorum. Çok fazla karıştırmıyorum. Şöyle bir üç beş dakika bu şekilde pişiriyorum. Sonrasında karıştırıyorum. Böyle kendi tavuk suyunu salıyor. Sonrasında geri çekiyor. O şekilde pişiriyorum. Suyunu çekene kadar pişiriyorum yani. Böyle ara ara da karıştırıyorum. Suyunu çektikten sonra doğradığım soğanı, kırmızı ve yeşil biberi içerisine ekliyorum. Baharat olarak iki çay kaşığı tatlı toz biber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiber ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bu tarifte salça kullanmıyorum. Zaten kullandığımız toz biber gayet güzel renk veriyor. Şimdi böyle karıştırıyorum. Ocağın altını kıstım ve ara ara karıştırarak yaklaşık on beş dakika pişiriyorum. Bu arada baharat miktarını isteğe bağlı olarak arttırıp azaltabilirsiniz. Son olarak ocaktan almadan önce içerisine iki yemek kaşığı soya sosu ekliyorum. Ben böyle tuzu azaltılmış olandan kullanıyorum. Tabii ki istemiyorsanız eklemeye de bilirsiniz. Son kez karıştırıp artık ocaktan alıyorum. Şimdi taco için kullanacağımız lavaşı hazırlamaya geçiyoruz. Bu şekilde lavaş kullanıyorum. Bunları zaten marketten alabilirsiniz. Böyle bir kaseyi üzerine koyuyorum. Bıçakla kenarlarından kesiyorum ve lavaştan böyle yuvarlak parçalar çıkartıyorum. Ve gayet kolay oluyor gördüğünüz gibi.
Bir lavaştan genelde üç parça çıkıyor. Ben toplamda yirmi tane olacak şekilde hazırladım. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Evet, hepsini böyle hazırlıyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle minik minik taco ekmeklerini elde ediyoruz. Artık içerisini doldurmaya geçiyoruz. Hazırladığımız iç harçtan ve ekmeğin ortasına bir iki yemek kaşığı kadar ekliyorum. Sonra borcama alıyorum. Açılmasın diye önüne bir tane su bardağı ekliyorum. Tekrardan ikincisini dolduruyorum. Onu da diğerinin yanına ekliyorum. Yine böyle su bardağını tekrardan ekmeğe doğru yaklaştırıyorum açılmasın diye. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Çok kolay oluyor. Bu arada istiyorsanız etten veya kıymadan da bu tarifi hazırlayabilirsiniz ya da içerisine farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Mısır olabilir, mantar olabilir, bezelye olabilir. Bunları da ekleyebilirsiniz. Şimdi üzerine biraz biraz böyle rendelediğim kaşar peynirinden ekliyorum ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on dakika pişiriyorum. Böyle hafifçe kıtırlaşıp üzerindeki kaşar peyniri eriyinceye kadar pişiriyorum. Şimdi artık fırından çıkarttım. Çok güzel bir şekilde kızardı. Üzerindeki kaşar peyniri de eridi. Şöyle yakından da göstereyim. Çok fazla fırında tutarsanız ekmeklerin üst kısmı çok sert olabilir. Ona göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Şöyle üç dört tanesini servis tabağıma alıyorum. İç kısmını da göstereceğim. Böyle ekmeğiyle, içerisindeki tavuklu harcıyla, üzerindeki kaşarıyla aşırı lezzetli bir tarif. Ve gördüğünüz gibi hafif de kıtır kıtır oldu. Alt tarafı biraz daha yumuşak, üst tarafları daha böyle kıtır kıtır olacak şekilde. Görüntüsü ayrı güzel, tadı ayrı güzel bir tarif. Genelde evdeki malzemeler ile hazırlayabiliyorsunuz. Şöyle kaşarı da çok güzel eridi. Bu arada kalan ekmek parçalarını şöyle biraz baharatlayıp yağlayıp fırında pişiriyorum. Böyle mezelerle çıtır çıtır çok güzel oluyor. O şekilde denemenizi de tavsiye ederim. Hem böyle kalan ekmekleri değerlendirmiş olursunuz. Ve içerisindeki biber, tavuk da gayet güzel bir şekilde pişti. Bu arada kişi sayısına göre miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.